Remzi Aras başvurusunu yaptı. Kars siyasetinin önemli isimlerinden olan ve bir dönem AK Parti Kars İl Başkanlığı görevinde bulunan Remzi Aras, yaklaşan seçimler için Kars'tan milletvekilliği aday adaylığını açıkladı. Remzi Aras, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleşecek olan seçimler için Kars'ta yerel ve ulusal basın temsilcileri ile bir araya gelip aday adaylığını açıkladı. Remzi Aras yaptığı açıklamada, hepimizin bildiği gibi ülkemizde on dört Mayıs iki bin yirmi üçte genel seçimler var. Hem bölgemizin hem ülkemizin siyaset olarak geldiği noktayı hepimiz yakından takip ediyoruz.
Bulunmaktayım.
Bilindiği gibi daha önce liderimiz Başkomutanımız AK Parti'mizin Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleri ve Karslı hemşehrilerimizin vermiş olduğu destekleriyle onur ve gururla AK Parti Kars İl Başkanlığı görevini yapmıştım. Bu süre içerisinde oylarımızı yükselterek Karslı hemşehrilerimizin teveccühünü kazanmış ve hiç kimseyi üzmemiş, herkesin işine koşan ve koşturan bir il başkanıydım.
Gelemedi. Hepinize. Bundan sonra da
Allah'a şükür o kutsal görevimizi hakkıyla yaptıktan sonra başka bir dava arkadaşıma görevimi devretmiştim.
İnşallah Kars'ta
Siyasi birikim ve tecrübemiz ile teşkilat ahlakı ve ilkelerimiz doğrultusunda daha da güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Öncelikle ailem, yakın dostlarım ve güzide Karslı hemşehrilerimiz ile yaptığımız istişareler neticesinde masada ve sahada olmamız gerektiği sonucuna vardık. Bize ait olan değerlerden taviz vermeden, Kars halkının takdir, teveccüh ve ısrarları ile milletvekilliği aday adaylığımı açıklıyorum. Bugün AK Parti Kars İl Başkanlığımıza gelerek başvurumu yapmış bulunmaktayım.
Hayırlı olsun.
Bundan sonraki süreçte eğer Rabbim hakkımızda hayırlı kıldıysa, değerli Kars halkımıza hizmet edebileceksek, partimizin ilkelerine uyabileceksek Allah bu kutsal görevi bana nasip etsin inşallah. Rabbim öncelikle ülkemize, halkımıza ve parti teşkilatımıza hayırlı hizmetlerde bulunmayı nasip etsin.
buraya
Memleketimizin hayırlı olacak her türlü projenin içerisinde bulunmak ve onları hayata geçirmek adına bu seçimlerde ben de varım diyorum.
müracaat etmiş bulunmak.
Görünen o ki Kars halkı artık yeni projeler istiyor. Bu projelerin hayata geçmesi noktasında Karslı hemşehrilerimin yanında olmak adına onların dertleriyle dertlenmek, sevinçleriyle sevinmek ve ortak olmak bir görev olarak bilip onların hizmetkarı olmaya talibim.
Nefes bir başkanıma
Deneyimli siyasetçi ve işadamı Remzi Aras son olarak şunları kaydetti.
gelemedi.
Hayalimdeki Kars ile ilgili yüzlerce projeyi hayata geçirmek adına tekrardan ben de varım dedi.
Ağırladı. Biz bir partinin nefes
Remzi Aras, Kars'ın en önemli siyasi kimliğiyle iş adamı ve siyasetçi olarak bilinen, aynı zamanda Ankara başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yerinde Karslı hemşehrilerinin yardımına koşan, destek veren, hayırseverliği ve yardımseverliği ile bilinen kanaat önderi sıfatı ile gönüllerde taht kurmuş ve Kars'ta yapılan birçok kamuoyu araştırması neticesinde halk arasında sevilen sayılan milletvekili olarak görülmesi gereken ve tercih edilenler arasında yerini korumaktadır.
Kars ayrı ayrı
Hayırlı olsun.
Buraya bak başkanım.
Tamam. Tamam başkanım.
Bugün buraya her zaman bir üyesi bulunduğum, onur duyduğum, gurur duyduğum AK Parti'ye yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adaylığı için müracaat etmiş bulunmaktayım. Öncelikle ülkemize, milletimize, ilimize, halkımıza hayırlı uğurlu olur inşallah. Bu seçilecek arkadaş kim olursa olsun ben yine bir partinin bir neferi olarak gelip gece gündüz çalışacağım partime. Ben teşkilat mensubu bir kardeşiniz olarak başta başkanıma, bugün bizi burada karşıladı, il başkanımız da nenesi rahatsızmış, onun için gelemedi. O da çok selam var hepinize. Ee, sağ olsun başkanım bizi ağırladı. Bundan sonra da biz bir partinin neferi olarak, Recep Tayyip Erdoğan'ın neferi olarak gece gündüz çalışacağız. İnşallah Kars'ta oyumuzu arttırarak, gücümüze güç katarak devam edeceğiz yolumuza. Bundan dolayı katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başkanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Amin hepimize. Sağ olun başkanım.
Teşekkür ederim.
Sırayla bak.